<laughs> Evet yeni Tanrısız Pro. Yeni görevine başlayacaksın burada. Bana size işlemez oğlum. Her neyse, testini altta yapacaksın. Blaster'ları kullandım. Aa, belim kırıldı lan. Sığmıyorum ki ben buraya. <laughs> Merak etmeyin. Bu görevi saygımla ve bağlılığımla yapacağım. Öyle yapsan iyi olur. Yoksa ananı sikeriz. La bir dakika, bu kim lan? Ben Mastro'yum dostum. Mastro olarak senin ananı sikebilirim. Nasıl yani? Böyle sikebilirim işte oğlum, anladın mı? Dostum sen artık bittin gibi. Neden? Acıtıyorsun. Acıtıyorsun. Aa, bana yüzünü ver. Bence Transformers 2'de kadar havalı bir sahne oluyor. Her neyse, diğer <laughs> Geber. Aa, sen de Mastroların large mısın? Large mısın? Tek attım oğlum, bu kadar boktan adamlar yapmayın ya. Bize boktan mı dedin sen? Oğlum işlemiyor bana o silah. İşlemiyor, işlemiyor. Bak ya. Aa, kendime de sıktım yanlışlıkla. Oğlum işlemiyor, anla işte şunu. İşlemiyor, işlemiyor. Ne kadar işlemiyor işte, anla şunu. İşlemiyor, işlemiyor. Her ne? <laughs> Ne? Beni öldürecek misiniz yani burada? Belki ittifak olabiliriz. Yeni tehditler var çünkü. Onlar bizim aramızı sikebiliyor biraz. Bizim sikmiyor ama. Bunların daha titanı var dostum. Titanı var, büllüğü var, paraziti var, bilmem nesi var. Nereden biliyor mu? Tarih kitaplarından baktım bilim adamı. Bilim adamı hangisi oğlum? O üstte duruyor. Birini öldürüp ittifak olabilirim. Hanginiz? Şunu öldürürüm ama ittifak olurum. Oğlum sen manyaksın lan. İttifak olmak için adam mı öldürmek istiyorsun? He. Tamam. Teklifiniz kabul edildi. Artık ittifakız. <laughs> Gebereceksin Alpha Con. Hayır, gebermeyeceğim dostum. Ama belki sen geberebilirsin. Neden ben geberiyormuşum? Sen geber.
Sokulmuyor ki bu adamın götünü. Dostum öleceksin işte, kabullen şunu. Kabullenme ben ölmeyi. Bir dakika. <laughs> Lan lan lan. Bu da gitti. Kolaysınız abi ya. Kolaysınız. Gebereceksin Alfa Kor. İşte bu komikti dostum. Bunu yapmayacaktım. Bunu yapmayacaktım dostum. Nasıl yapmayacaktım o? Oğlum üstüne atladım, adamın kafası patladı zaten. Zaten noktalar kafasıymış, öğrendim. <laughs> Geberin lan. Yok edeyim bu. Yok edici mi? Ben ölmedim dostum, sen yok edici değilsin. La. Oğlum burası niye patladı? <laughs> Ben DS Melon. Ne DS mi? Oğlum. Sigma sigma boy, sigma boy. Oğlum bu seride DS ne alaka? Çok alaka dostum. Ben nasıl öldüm am? Ananın ananın amı. Bu nasıl bir ordu lan? Neredeyse ben DS Melon'um. Bu yüzden hep bizi öldürebilirim dostum. Dostum. Sizi öldürmesem de twerk atarak kaçabilirim. Oh, kolum kırıldı ama ölmedim. Bir dakika. Tutturamıyorum ki. Dünya bozuluyor, sizi öldüreceğim. Tövbe estağfurullah, ne oluyor şu an? <laughs> Hadi bakalım, ben DS Melon'um. Lan zaten çok az upgrade aldım ya. Abi yürü git. Geberecek yer arama oğlum. Söz konuşma. Orası çocuğu seni. Ben senden 10 kat 10.000 kat daha güçlüyüm bir kere. Sen çok sinir ediyorsun dostum. Sen çok sinir ediyorsun. Bu sana girsin.
Bu bana girmez dostum, ben ona girerim. <laughs> Lan. Bu ne oğlum, sen ne belasın lan? DS Melon ne oğlum? Bu kadar saçma bir isim olur mu? <laughs> Lan sen Titan robota ne yaptığını sanıyorsun? Taciz mi yapıyorsun ona? Ne taciz lan, kız mı ki o? <laughs> Kolu burada kaldı lan ya. Malın kolu burada kaldı. Mal. O e. O e. O e. O e. O e. Kolum burada kaldı. O e. O e bak patlatırım seni. Kolunu al, kolunu al şuradan. Alayım o zaman. Ah. Kılıç da sana girdi. Aa, yarrağıma girdi kılıç. Bu işe bayılıyorum dostum. Kalkanım da gitti. Adamı da kesti. Ne istiyorsun kardeşim sen? Yarrağını istiyorum. <laughs> Troll troll. Neyse ben Skibidi RP'ye gideceğim. Bay bay. Oy. Aa, DS Melon. Lan ne ara o kadar ünlü oldum ben? Hayır, ben Skibidi RP'ye gideceğim şimdi oğlum. Daha benim çok işim var ya. Daha benim çok işim var. Çekil oğlum, ben arabana patlatırım seni. Evet, araban güzelmiş. Neyse, kız olma iksiri içeceğim. Tamam, kız olma iksiri aktif. Aa, aa, aa. Lan adam kız olma iksiri içti, sonra da uçtu. Skibidi RP ne lan? Allah Allah, bir dakika. Ben intihar edeyim.